Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdiki yeni konuğumuz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nın bilançosunu, derlemesini, genel itibariyle duygu ve düşüncelerimizi, ondan sonra da bu şirketle ilgili daha önce neler söylemişiz, neler söylememişiz hepsine bakacağız. Çünkü biliyorsunuz ki değerli dostlar, yani bir şirketi on iki on sekiz T L'den beri bahsediyoruz. E tabii şimdi bahsediyoruz demekle olmuyor. Bir de prezelerimizi göstermek gerekiyor. Delilimizi, hadislerimizi göstermemiz gerekiyor. O yüzden bunlar da önemlidir. Yarın öbürsü gün eğer bu video çektiğimizde elimizin güçlü olması gerekiyor. Tekrardan sesimden dolayı özür diliyorum. Hastayım. Onu üzerine basa basa belirtmek istiyorum. Hemen şöyle bir bakalım Türk Hava Yolları'na nasıl bir bilanço göndermiş bizlere. Şimdi Türk Hava Yolları'na baktığımızda satışlarını yıllık bazda yüzde iki yüz altmış sekiz seviyesinde arttırmış. Brüt karını yüzde üç yüz otuz dokuz seviyesinde arttırmış. Esas faaliyet karını yüzde dört yüz yirmi dokuz seviyesinde arttırmış. Favokunu yüzde iki yüz kırk sekiz seviyesinde artırmış. Net dönem karını yüzde beş yüz on yedi seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Bunlar gayet güçlü rakamlar olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle bu denli büyük bir şirkette buradaki rakamlar üç yüzler dört yüzler gayet güzel. Dönem varlıklarını çeyreksel olarak yüzde on beş seviyesinde artırmış. Duran varlıklarını çeyreksel olarak yüzde on beş seviyesinde arttırmış. Net borcunu yüzde dört seviyesinde arttırmış. Öz kaynaklarını yüzde otuz dört seviyesinde arttırmış. Nakit ve nakit benzerliklerini yüzde on üç seviyesinde arttırdığını görebiliriz. Gayet olumlu şeyler var. E, cari dönemde F K'ya baktığımızda an itibariyle üç virgül kırk yedi seviyesinde bir F K'mız var. F K ortalaması üç virgül yirmi dokuz. Bu F K ortalaması dediğimiz beş çeyrek ortalaması. üç virgül yirmi dokuz prospektif F K'mız, yani yıl sonunda beklenen tahmini F K oranımız iki virgül yetmiş dört. F D F A V O K'umuz dört virgül otuz dokuz. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır virgül yetmiş yedi. Net borç F A V O K iki virgül otuz altı. Uf. Pis ağrım var. Evet, genel itibariyle çeyreksel satışlara baktığımızda tarihi zirvesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Buradaki videoyu dün gibi hatırladığımı sizlere belirtmek istiyorum. Yani şurada geldiği an itibariyle videomuzu çektik. Biraz sonra göstereceğiz. Çeyreksel F A V O'ya baktığımızda tarihi zirvesinde gerçekleştirmiş. Çeyrekle e, net kara baktığımızda tarihi zirvesinde gerçekleştirmesi gayet olumludur. Kar marjlarına baktığımızda brüt kar marjı bir önceki çeyreğe göre ve tarihi zirvesinde olması olumlu. Net kar marjına baktığımızda tarihi zirvesinde ve bir önceki çeyreğe göre e, artması olumlu. F A V O K marjı bir önceki çeyreğe göre yükselmesi olumlu. Öz kaynak karlılığı bir önceki çeyreğe göre artması olumlu. Enflasyonist ortamda olduğumuz için bu oran yüzde ellinin altında olması olumsuz.
E, cari oran birin altında olumsuz, kaldıraç oranı e, işte aynı seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Gayet olumlu yani o konuda. Büyüme oranları bizim için önemlidir. Büyüme oranlarına baktığımızda hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda tam böyle inanılmaz bir bilanço gönderdiğini görebiliyoruz. Dönem varlıklarını yüzde yüz seksen yedi, duran varlıklarını yüzde yüz yirmi, öz kaynaklarını yüzde iki yüz on beş, faaliyet karını yüzde dört yüz yirmi dokuz, dönem karını yüzde beş yüz on yedi, satış gelirlerini yüzde iki yüz altmış sekiz, FAVÖK'ünü yüzde iki yüz kırk sekiz, yurt içi satışlar yüzde iki yüz dört, yurt dışı satışlar yüzde iki yüz yetmiş yedi. Yurt dışı satışların geliri daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Yatırımlarını yıllık bazda yüzde yüz yirmi bir seviyesinde artarken maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları da yüzde yüz on üç seviyesindeymiş. Burada sadece işte yurt dışı satışlar yüzde yüz on, yurt dışı satışlar yüzde doksan dört seviyesinde artırmış. Yatırımlarını yüzde on dört, maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları da yüzde kırk yedi seviyesinde gayet olumlu bir tablo göndermiş karlılık oranlarında, büyüme oranlarında. Şimdi karlılık oranlarına da bir bakmak gerekiyor. Bu nedir? Yani şöyle bir kap haberi geldi. Evet. E, yıllık bazda aktif karlılık yüzde iki yüz altmış bir, iki yüz yetmiş bir pardon. Öz kaynak karlılığı yüzde iki yüz doksan dört, brüt kar marjı yüzde altı, net kar marjı yüzde on beş artar iken FAVÖK marjı yüzde beş seviyesinde azaldığını görebiliyoruz yıllık bazda. Çeyreksel bazda baktığımızda aktif karlılık yüzde seksen üç, öz kaynak karlılığı yüzde elli sekiz, brüt kar marjı yüzde kırk yedi, net kar marjı yüzde doksan altı, FAVÖK marjımız yüzde kırk dört seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Bu da bizim için olumludur. Hemen e, nakit akım tablosuna baktığımızda değerli dostlar, şirket ciddi anlamda nakit üretebilmiş uzun zaman sonra, güzel. Yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışlarına baktığımızda sürekli eksi olması olumlu. Maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışlarına baktığımızda üç çeyrekleri inanılmaz derecede istikrarlı bir büyüme gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. iki buçuk milyar, dört buçuk milyar, dokuz buçuk milyar seviyesinde gayet olumlu olduğunu görebiliyoruz. Şimdi iskonto hesaplama yöntemine göre baktığımızda hisse başına karımız yirmi dokuz seviyelerinde, otuz yedi seviyesinde gidebilme ihtimali var yıl sonunda. Yani dördüncü çeyrek bilançolar geldiği an itibariyle. Fiyat kazancımız üç virgül kırk yediden iki virgül yetmiş dört seviyesine inebilme durumu söz konusu olabilir. Hisse bedelsiz potansiyeli on üç kat. Yani on üç, yüzde on üç bin bedelsiz potansiyeli yapma e, ihtiyacı duyabilme durumu söz konusu olabilir. Son beş çeyrek F K ortalaması üç virgül yirmi dokuz. Burada F K ortalamasına baktığımızda bir tık e, yukarısında işlem görüyor.
E, son beş çeyrek F D F, e, piyasa değeri bölü defter değeri ortalamasına baktığımızda e, sıfır virgül kırk sekiz. Son beş çeyrek F D F A V O K ortalamasına baktığımızda beş virgül seksen iki seviyesinde. Yıl sonu beklenen hedef fiyatımız iki yüz doksan dört T L. Bu da iskonto oranını yüzde yüz doksan seviyesinde yapıyor. Ya hocam geç bunları diyebilirsiniz tabii. Bunları diyebilirsiniz çünkü elli T L'de de dediniz, altmış T L'de de dediniz, yetmiş T L'de de dediniz. Diyenler olabilir tabii. Her zaman olabilir. Yani yapacak bir şey yok. Varsa yoksa var. Şimdi Türk Hava Yolları'na geldiğinizde bakacaksınız. Burada çatapat var. Veri yanılmaz. on iki T L'den beri düzenli her bilanço geldiğinde paylaştım ve paylaşmaya devam edeceğim hisselerden. Üç haneli rakamlar benim için hayal değil. Hala iskontosu işlem görmekte. Yani burada on ikili rakamlardan, on beşli rakamlardan sürekli, tabi buradaki paylaşımlar sadece katıllarda var. Yani bunlar genel itibariyle sürekli katılda paylaşılıyor. En son altmış birden paylaşmışız, yüz otuz demişiz, yüzde yüz on iki iskonto demişiz, yüzde yüzünü tekrar tamamladığını görebiliyoruz. Ee, yani şunu niye için gösteriyorum değerli dostlar, bu programın iyi çalışıp çalışmadığını teyit etmek gerekiyor. Yani tabii buna göre yatırım yapmamak gerekiyor. Çünkü yatırım yaparsan üzülürsün yani. Burada gördün diye bunlar böyle bir haftada bir ayda gidebilecek şirketler değil ki. Yani bunlar bir ayda öyle gitmedi ki. Üç ayda gitmedi ki. Bunlar bir süreç işidir. O yüzden bu süreç işini çok iyi bilmek gerekiyor. Evet, iskontolu mu? İskontolu abiciğim. Gidebilme ihtimali var mı? Gidebilme ihtimali var. Ucuz mu? Ucuz hala. Ya hocam dokuz on T L'den on beş T L'den almadık, yüz T L'den mi alır? Onu bilemem. Tamam, yarın düşebilme durumu var mı? Olabilir. Yani bilanço açıkladıktan sonra hisselerde geri çekilmeler söz konusu olabilir. Ama yani bu şirket için yüzlü rakamlar, yüz onlu rakamlar, yüz yirmili rakamlar hala bir şey değil. Yeter ki istikrarlı bir şekilde bu şekilde devam etsin. Ucuz. Evet, bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.